Evet arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Samsung Galaxy S yirmi Fan, e, Edition'ın bir kronik hatasından bahsetmek istiyorum. Elimde sağ tarafta bulunan telefon arkadaşımın bir telefonu. Solda ise aynı marka Fan Edition S yirminin benim kendi telefonum. Ee, benim kendi telefonum gayet normal çalışırken arkadaşımın telefonunda bazı hatalar oldu. Hatta kendi, e, Samsung'un üç kez yetkili servisine gitmesine rağmen herhangi bir çözüm bulamadılar. Peki nasıl bir sıkıntı var? Önce size ondan bahsetmek istiyorum. Ee, şimdi rehberi açtığım zaman, önce kendi telefonumdan bahsedeyim. Kendi telefonumun rehberini açtım. Normal parmak ucuyla bastığım zaman çok rahat dolaşabiliyorum. Bunun yanı sıra baş parmağımın böyle, e, şeyini genişlettiğim zaman, yüzey alanını genişlettiğim zaman gene aşağı doğru indirmek istiyorum. Bakın şöyle baş parmağımın aşağısına doğru iniyorum. Gene rehber rahatlıkla aşağı doğru, yukarı doğru inebiliyor. Şöyle basılı tutarak aşağı ve yukarı, e, indirebiliyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Çünkü benim telefonumda herhangi bir hata yok. Ee, ancak arkadaşımın telefonunun rehberine girdiğim zaman orada aynı durum olmuyor. Bakın parmak ucumla şöyle aşağı doğru rahatlıkla indiriyorum, yukarı doğru rahatlıkla çıkarıyorum. Herhangi bir problem yok. E, fakat baş parmağımdaki yüzey alanını genişleterek bastığım zaman bakın göstereceğim. Görüyorsunuz maalesef aşağı inmiyor. Yukarı çıkmıyor, aşağı böyle çok zor iniyor, hatta hiç inmiyor. Normalde bakın parmak ucuyla tekrar indiriyorum, yukarı çıkarıyorum ama yüzey alanımı tekrar genişleterek bakın hiçbir şekilde aşağı inmiyor. Şöyle yapalım. Ee, ikisinde de aynı şekilde göstermek istiyorum. Öncelikle parmak uçlarıyla aşağı doğru indirip yukarı doğru indirip, ya herhangi bir sıkıntı yok. Akışları gayet hızlı. Orada bir problemimiz yok. Şimdi parmak ucumdaki yüzey alanımı genişleterek aşağı doğru indiriyorum. Aşağı doğru indiriyorum. Bakın burada maalesef bak bu burada inip çıkarken sol taraftaki kendi telefonum, sağ tarafta hiçbir şekilde inip çıkma olmuyor ve rehber hala devam ediyor. Tekrar gösteriyorum. Aşağı doğru inip çıkmıyor. Burada ise şöyle yapıp yaptığım zaman aşağı ve yukarı inebiliyor. Fakat burada aşağı ve yukarı inemiyor. Aynı şekilde bastırıyorum. Aynı hizada bastırıyorum. Bu telefon maalesef bu konuda bir bayağı sıkıntılı ve aynı telefon markası olmasına rağmen sağdaki telefon hatalı. Ee, özellikle oyun oynamalarda bayağı sıkıntı yaşadı. Arkadaşım bu telefon oyun için almıştı zaten. Ee, oyun oynarken e, böyle yüzey alanını genişleterek böyle silah oyunlarında oynaması gereken yerlerde parmak hesaplamadığı için, parmak alanı algılamadığı için oyunlarda kilitli kalıyor. O yüzden bu telefonla alakalı bayağı sıkıntı yaşıyor.
Ee, arkadaşlar öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Bu telefonu öncelikle ben almıştım, arkadaşıma önerdim. Ee, baya baya beğendi. Bir gün sonra aldığım Media Market'ten bir gün sonra o da aynı telefonu almak istedi. Yani şöyle söyleyeyim, aynı marka, aynı telefon bir gün arayla alınmış. Fakat bizim burada bir şikayet sürecimiz var. Bu şikayet sürecinde arkadaşım sizden e, bu şikayet süreci hakkında bilgi vermek istiyor size. E, o yüzden e, söz hakkını ona devredeceğim.
Merhaba arkadaşlar. Size Samsung'un bize attığı kazıktan bahsetmek istiyorum. Ee, bu pembe olan arkadaşım benden bir gün önce aldı. Ben ise beyaz olanı bir gün sonra aldım. Aynı yerden aldık. Ankara Optimum Media Market'ten. Sorun şuydu. Dokunmatiğinin sıkıntılı olduğunu fark ettikten sonra Media Market'e gittik. Bize dediler ki geri iade alamıyoruz. Samsung yetkili servisi eğer size iade edilebilir belgesi verirse biz de size paranızı öderiz. Gittik servise. Bize dediler ki bir sorun yok. üç gün dört gün falan hatta telefon kaldı. Kontrol ettiler. Kesinlikle bir sorun olmadığını söylediler. Ben telefonu geri teslim almak istemedim. Tekrardan gösterdim sorunu. Hani gözlerine soktum açıkçası. Bakın oynamıyor. Sıkıntısı var, dokunmatiği kaymıyor gibisinden. Bana dediler ki ama biz e, teknik servisimizde bir sorun olduğunu görmedik dediler. Kabul etmediler. Ben de hatta telefonu almadım. Bıraktım. Dedim bir daha inceleyin. Çünkü üstüne üstüne jelatinini, arkadaki öndeki bütün her şeyini çıkartmışlardı bana sormadan. Ben halbuki telefonu bir günlük telefon şeklinde vermiştim. Sonra tekrar aynı sorun yaşandı. Sonra gittim Kızılay'daki yetkili servisine. Orada da aynı sorun yaşandı. Yani yaklaşık bir aydan fazla oldu belki de ben daha telefonu kesinlikle hiçbir şekilde e, ne iade ettirebildim, ne e, teknik servisten düzeltilebildi bu ekran sorunu. Onun dışında da e, Media Market'ten de bana şöyle dediler. Normalde internetten satın alsaydım ben bu telefonu, bana dediler ki sorgusuz sualsiz iade edebilirdiniz. Ama siz gelip mağazadan aldınız. O yüzden bakarak, dokunarak, yani telefonu inceleyerek aldığınız için bizim böyle bir iade sistemimiz yok. Samsung kendisi karar veriyor dediler ve beni yolladılar. O yüzden gerçekten çok mağdurum. Yaklaşık yedi bin dört yüz liraya aldım. Kampanyalı fiyatıydı. Onun, onun dışında da üzerine kaskoydu, işte e, cam kılıftı falan o tarz şeylerini yaptırdım. Yani yaklaşık bana dokuz bin liraya falan mal oldu bu telefon. İşime yarıyor mu? Hayır, şu an kenarda duruyor. Kendi eski telefonuma devam ediyorum maalesef. Çünkü bu dokunmatik problemi gerçekten ciddi ve aşılamayacak bir problem.
Evet arkadaşlar, genel olarak durum bu şekilde sizlerle paylaşıldı ve tabii hala bir çözüm bulunamadı. Umarım en kısa zamanda arkadaşımın problemi çözülür. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.